Sizinle birlikte yeni yepyeni bir seriye başladık arkadaşlar. Zero City oynayacağız arkadaşlar. Ay, bir dakika ya. Ya bu, bu ne sorunu ya? Bu ne sorunu? İşte bir de sorun sorun ya sorunlardan nefret ederim arkadaşlar. Aa, açıldı. Evet, güzel. Eyvallah. Kumandan okuyamadım arkadaşlar. Tüh. Ücretsiz var zaten orada. Evet, güzel. Evet, nihayet Oliva da böyle yetişkin bir çocuk. Bu ikisinin giysisi aynı, birini değiştirelim. iki yüz bir. Evet, <laughs> böyle olmasından da bunu Alt tarafı bir giysisini değiştireceğiz ama ya. Donanmıyor. Lütfen rica edeceğim ama. Ah, nihayet giyindi. Buna bir tane avtomat verelim. yüz otuz bir.
Əli, suyu apar söykə gəldi də ora.
Neynir, qalıb orada.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geri geldik. Az önce de bir de bir odaya girip çıkmalar olduğu için videoyu kapattım. Kapatmadım pardon. Evet, güzel. Şimdi buradan dövüşçülerimizi, adamlarımızı, yani buradan adamlarımızı eğiteceğiz. Ondan sonra ne yapacağız? Savaşları yollayacağız arkadaşlar. Hayda. Oğlum olmasın böyle şey işte ya. Oğlum sen niye taşınmıyorsun lan başka odaya? Nihayet buraya gitti. Buradan da buraya çekeceğiz arkadaşlar.
Güzel, artık bunları kışlaya taşıyalım. Oradan da savaşa gidelim arkadaşlar. Yüksel hadi. Oğlum gitsene lan kışlaya. Allah Allah. Artık üçü de geldiğine göre savaşımıza başlayabiliriz arkadaşlar. Hadi yüz başında meşe hadi. Baltalı yine öldü. Güzel. Bizimkiler yine bir zafer kazandı. Yine rahatsız ettiğim için özür dilerim ama cidden bilmem lazım. Bir şey buldum mu? Sorun, ser, pardon, serum ya da yasonlu bir şey. Etrafta öyle bir şey yok. Görünen o ki burada bir çeşit dini cemaat faaliyet yürütüyor. Çok sayıda haç, zincir topraktan çıkarılmış mezarlarda. Bakmaya devam şey olmalı. Ölü kendine ayağa kalkmaz. Evet, şimdi Kutsun kamp ateşini ateşini saldıracağız. Ya hoca bunu becermemiz zor olacak.
Hayır ya, bunu hiç beceremedik arkadaşlar, imkansız. İmkansız oldu bu. beş seviye komuta merkezi gerekli. Ne demek ya? Zaten beş level. Ben bunu anlayamadım. Buradan ödüllerimizi alalım. Çünkü bir savaşa hazırlıklı olabilelim. Çünkü ödülleri aldıkça güçleniyoruz. Hadi Glover'cim. Aha, bir yetişkinimizi buraya gör. Hadi Olivia, lütfen yangını söndür. Teşekkürler Olivia, yangını söndürdüğün için. Ve on olarak yükseltildi. Yuh yahu. Baltadan da güçlü bir şey olması lazım. iki yüz seksen, iki yüz bir. En iyisi bu arkadaşlar. Şimdi kutsal kamp ateşine saldırabiliriz ama şu anki bayağı kalabalık. Yani kişiler ne kadar yüksek olursa o kadar adam, o kadar savaşçımız olur arkadaşlar. Güzel, o iki yüzlük işe yaramış. dokuz yüz seksenlik işe yaradı arkadaşlar. Nihayet be aslanım be. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna arkadaşlar. Daha fazla bu tarz Zero City videolar istiyorsanız arkadaşlar, kabinle kanalıma videoya like atmayı ve bildirimleri de açmayı unutmayın arkadaşlar. Haydi hoşça kalın, bay bay arkadaşlar.